Galiba en çok düşündüğüm konulardan biri bu. Kaybedecek bir şeyinin kalmaması özgürlük galiba. Ama bunu kim elde edebilir, kim başarabilir onu bilmiyorum. Ee, yıl 1917 falan yanadayız. İşte bizim kal var. Kral mı? Kral. E, kral diyoruz işte biz ona. Sakallı işte. Friedrich de var. Friedrich babasının fabrikalarını bırakmış. Gelmiş bizim yanımıza. Biz orada bir çatı katında üçümüz teorisyenlik yapıyoruz. Hiç unutmuyorum. Kahve. Içiyoruz. Bu Karl kim ya? Ayçiçeği yiyoruz. Alman futbolcu galiba. Dün dedim Karl'la ya. Karl Marx. Açın da bir iki kitap her okuyun arada. Kahve, her sabah ayçiçeği. He. Döndüm Karl'la dedim. Karl Marx. Yani daha neyimiz var kaybedecek dedim. Ne dedi biliyor musun bana? zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yok dedi kaan dedi. Fakof dedim ya. Sen dedim bu zihniyetle yüzünü mahvedersin dedim ya. Ha bu yüz yıl alt üst olur dedim ya. Yarın öbür gün Rusya'da devrim olur dedim ya. Nitekim oldu işte. Neyse. Hadi iyi geceler sayın dinleyen. Mübarek Christmas bayramınız kutlu olsun. Hadi eyvallah.